Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çakralarla birlikte e, sizlere bilgi vermek istiyorum. E, çakralarla birlikteyiz bugün. Çakralardaki dengesizlikler ve fiziksel belirtiler neler? Bunlara bakacağız. Biliyorsunuz çakralar eterik bedenimizi oluşturan e, enerji sistemlerimizdir. E, kök çakra en e, alt bölgemizde, e, kuyruk sokumu bölgemizde bulunuyor ve e, rengi kırmızı demiştik. Kök çakramız özellikle e, dengede olmadığı zaman ne gibi fiziksel durumlar e, oluşturuyor? Bunlara bakarsak özellikle hantarlık, sakarlık, uyku problemleri e, bilhassa zayıf kan dolaşımı, üreme sistemimizdeki, üreme organlarımızdaki problemleri oluşturabiliyor arkadaşlar. Metabolizmaya dair problemler de yine kök çakramızla e, ilgili. E, bir üste geçtiğimizde sakral çakra ya da hara çakrası e, dediğimiz bölge e, turuncu e, biliyorsunuz. E, bu turuncu e, renkli sakral çakramız ya da cinsel çakramız da diyoruz buna. Buradaki herhangi bir bozukluk, özellikle bel ağrısı, e, belin aşağı kısmındaki e, ağrılara neden olma, e, kısırlık, e, adet öncesi ger, e, gerginlik sendromu, sindirim e, problemleri, enerjisizlik, e, uyuşukluk e, gibi durumları meydana getirebiliyor. Tahtamız kapandı. Şöyle tekrardan açalım. E, e, sindirim problemleri dedik. E, böbrek e, problemleri, safra kesesi problemleri de yine bu sakral çakramızdan e, kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir üste geçtiğimizde e, mide çakrası, göbek çakrası ya da solar plexus dediğimiz çakra sarı renkli olan çakramız. E, bu özellikle mide problemlerinin ortaya çıkması, hazımsızlık, panik atak, e, karaciğer problemleri, sık sık hastalanmalar bu çakranın etkisi altında. Yine tansiyon problemleri, özellikle yüksek tansiyon e, bu e, solar plexus çakramızdan kaynaklanıyor. Onun bir üstündeki kalp bölgemizdeki kalp çakrası rengi yeşil ya da pembe renkli olabiliyor. E, bu da özellikle kronik yorgunluk, e, üst sırt ağrısı, e, kalp ile ilgili zaten problemler, damar problemleri, endişe, depresyon e, gibi durumların ortaya çıkmasına neden oluyor. Ve yine e, solunum sistemindeki problemler de bu e, kalp çakrasından kaynaklanıyor. Onun bir üstünde mavi renkli boğaz çakramızda e, boğaz problemlerinin ortaya çıkması, boyun tutulması, soğuk algınlığı, e, tiroid bezimizdeki dengesizlikler, tiroid bezinin fazla ya da eksik çalışmasıyla buna bağlı.
Tiroid hastalıklarını tetikleyebiliyor. E, nefes alma sorun, e, solunum, e, pardon, nefes alma durumları da yine boğaz çakramızla ilgili. Bir üste geçtiğimizde alın çakrası ya da üçüncü göz e, çakramız, rengi mor ya da indigo mavisi de e, deniyor e, buraya. Özellikle kulak ve göz sorunları, denge sorunları e, yaşamamızı sağlayabiliyor eğer düzgün çalışmazsa. E, yine uyku e, problemleri, öğrenme güçlüğü, e, hormonlarda özellikle işlevsel bozukluk e, bu çakranın etkisinde arkadaşlar. E, en üste geçtiğimizde de taç çakra, tepe çakrası, e, rengi e, buranın mor ya da beyaz. Buradaki rahatsızlıklar özellikle baş dönmesi, e, görüş farklılıkları e, gibi durumların ortaya çıkması, bilişsel bozukluklar, hafıza problemleri, sinir sistemi hastalıklar da bu tepe çakramızdaki problemlerden kaynaklanmış oluyor. Şöyle kısa bir geçtik arkadaşlar çakraları. İnşallah faydalı olmuştur sizlere. Görüşmek üzere, sevgilerimle.